El ve ayak tırnaklarında meydana gelen mantarları doğal yollarla tedavi edebilmemiz mümkün oluyor. Evimizde hazırlayacağımız bu tarifle bakımlı tırnaklara sahip olmanız mümkün arkadaşlar. Tarife geçmeden önce lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenmeyi ve tarifi de çevrenizle paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum. Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. Hemen yapım aşamasına geçiyoruz. Özellikle ayak tırnaklarında görülen mantarlar genellikle uzun süre ayakta kalma, kapalı veya hava almayan ayakkabılar giyme gibi alışkanlıklar ayakta veya tırnakta mantar oluşumuna neden olabiliyor. Ancak evde doğal yollarla tedavi edebiliriz. Bunun için kullanacağımız ilk malzeme bir tatlı kaşığı zeytinyağı arkadaşlar. Enfeksiyonlu bölgeyi nemlendiriyor, antiseptik özelliğiyle de burayı bir güzel temizlemiş oluyor. Bir tatlı kaşığı zeytinyağı ekliyorum. Aktar veya marketlerden rahatlıkla temin edebileceğimiz diğer iki yağımız var. Bunlardan bir tanesi lavanta yağı. Lavanta yağı burada 5 damla kadar kullanıyorum arkadaşlar. Ölçüyü lütfen abartmayın. Bu şekilde yeterli oluyor. Antiseptik özellikler içeren lavanta yağı mantar tedavisinde etkili bir yöntemdir. Mantarın yayılmasını önlüyor ve etkilerini azaltıyor. Ve şimdi ikinci yağımızı ekliyoruz. Yine bu da aktar ve marketlerden ya da kozmetik ürünü satan mağazalardan rahatlıkla temin edilebilir. Çay ağacı yağı. Antiseptik özellikleri ile bilinen bir yağdır. Bu şekilde şimdi bunu da ekliyoruz. Ayak ve tırnak mantarı. El ve ayak tırnaklarında görülen bu mantar enfeksiyonunu tedavi etmek için en çok tercih edilen doğal yöntemlerden bir tanesi oluyor bu tarif. Şimdi 3 malzemeyi şöyle bir kaşık yardımıyla iyi bir karıştırıyoruz. Peki bunu nasıl uygulayacağız? Öncelikle dikkat etmeniz gereken el ve ayaklarınızı sabunlu suyla güzel bir yıkıyoruz, duruluyoruz ve kuruluyoruz. Hani şöyle nemli kalıyor ayaklarınız, tam da böyle nemliyken bunu bir böyle makyaj pamuğu olabilir ya da bir kulak çöpü olabilir. Bu şekilde uygularsanız tırnaklarınıza ve derinize çok daha iyi işleyecektir. Temiz olan bir pamuk parçasıyla tüm tırnaklarınıza tek tek tırnak üzerine komple sürün.
Tırnak altlarına sürün. Bakın bu şekilde tırnak altlarına da sürün. Komple el ve ayak tırnaklarınıza ilk önce uygulayın bunu. Daha sonrasında ayağınızda ya da elinizde egzama olabilir, mantarlı bölgeler olabilir. Sadece o bölgelere bu yağdan yine bu şekilde bir pamuk yardımıyla sürüyoruz. Toplamda en fazla 1 saat kadar ayağımızda kalması yeterli oluyor. En az yarım saat, en çok 1 saat bekletiyoruz. Sonrasında ayaklarımızı yine ılık sabunlu suyla yıkıyoruz. Bir hafta boyunca her gün muntazaman bunu bu şekilde uygulayacağız arkadaşlar. Bakın ellerinizin üzerinde olabilir, parmak aralarında olabilir. Parmak aralarına da bu şekilde özenle sürmeniz yeterli. Daha sonrasında yıkayın, kurulayın ve gün içerisinde mutlaka teri emici, pamuklu çoraplar tercih edin. Ayakkabılarınızı gün aşırı değişik olarak farklı ayakkabılar kullanın. Ayakkabılarınızı havalandırmayı da unutmayın. Bu şekilde buna 7 gün boyunca devam ettiğinizde gözle görülür bir fark elde ediliyor. Bu yağlarla birlikte hazırlanan bu karışım evde doğal yöntem arayanlar için gerçekten oldukça etkisi var arkadaşlar. Bu şekilde ben de oğlumun ayaklarında vardı. Bunu kendim düzenli olarak bir hafta uyguladım ve gerçekten mantar enfeksiyonu yayılmadan önlenmiş oldu. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum sizlere de şifa olur. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve tarifi çevrenizle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Türkan Yellowstone'dan saygılar. Hoşça kalın. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.